Furkan, en fazla turist çeken 6 doğu şehri.
Şimdi Erzurum'a gittim. Çok sevmiştim. O yüzden bence Erzurum vardır listede.
Listede yok.
O zaman biraz daha merkeze gideyim. Sosyal medyada çok patladı. Diyarbakır.
Diyarbakır listenin ikinci sırasında.
Yine böyle o doğunun en bilindik şehirlerinden gideceğim. Şanlıurfa abi.
Listenin üçüncü sırasında.
Sırf baklavası yüzünden dünyanın öbür ucundan gelen var, Gaziantep.
Tabii ki de Gaziantep'te listenin dördüncü sırasında.
Abi bire beklerdim ya. O zaman bir de Iğdır olabilir. Ardahan.
Yok.
Bir ipucu versen.
Şöyle söyleyeyim sana, kaşarı meşhur.
Kars. Abi Kars'ı nasıl unuttum ya.
Kars listenin 6. sırasında. Kedileriyle meşhur Van var. O da listenin 5. sırasında.
Vallahi Vanlardan da özür diliyorum. Birinci sıra kaldı galiba.
Aynen, birinci sıra kaldı. Hem beyaz evleriyle meşhur hem çok tarihi bir yer.
Tamam, buldum ya. Mardin.
Tabii ki de Mardin listenin birinci sırasında.
Bak ben Mardin'in çok güzel olduğunu bilmiyordum. İşte Uzak Şehir dizisini izledim bu sene. Yazın hemen koşa koşa gittim ya.
Aa, sen de izliyor musun o diziyi?
Hastasıyım ya, izlemez olur muyum? Hatta yeni sezon 15 Eylül pazartesi günü başlayacak. Ha, sezon finalinde Cihan'la yakınlaşmıştı ya.
Aynen.
Ya tüm yaz beklettiler bizi. Bir de insan şey düşünüyor. Şimdi sezon finalinden sonra ne olacak? Yani çünkü tüm sezon yakınlaşmamışlardı. Bir meraktayım yani.
Bu arada yeni sezon tanıtımı da yayınlandı. İzledin mi?
Sana bir şey diyeyim mi? Çıktığı anda izledim ya. Ya galiba çok rahat olacaklar bu sene. Cihan'la Ali'nin aşk dolu konuşması çok dikkatimi çekti. Bir de şey diyor ya, bana kendimi kaybettirme. Ya o kadar karışık ki kafam. Bir de Boran öldü mü ölmedi mi? Onu düşünüyoruz. Sen izlemedin mi tanıtımı? Senin kafan karışmadı mı?
Ya benim de kafam karıştı ama bir sahne vardı ki beni çok etkiledi. Birbirlerinden nerede etkilendiklerini anlatan bir sahne vardı.
Orada...
Gerçekten gözlerim doldu.
Aynen ya. Ben de orada çok etkilendim.
Bu arada listeyi nasıl buldun?
Ya liste şaşırtıcı ama bence Mardin uzak şehirden sonra bu kadar çok turist çektiğini düşünüyorum. O yüzden listenin zirvesinde olabilir.
Olabilir ama bu soruyu istersen izleyenlere soralım. Sizce Uzak Şehir'de yeni sezonda ne olacak ve siz listeyi nasıl buldunuz? Yorumlarda belirtmeyi unutmayın.